Ne dedim sana? Ağladım diyor. Küçük ama herhalde bu.
Bana, bana da öyle geldi.
Aa, at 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 dipte kal.
Bana da vurdu az önce.
Aha bak altta var, altta. Yanaş bana da Emrah var.
Bu vurdu vurdu. Bana da vurdu.
Küçük ama iş yapar yani. Ulan kafa atıyor sürekli bu.
Aha.
Dipte kal.
Oo var var daha baksana.
Öbür tarafa geç istersen. İp altta geliyor diye zorlanıyormuşsun. Anladın mı?
Hmm.
Yavaş düşme ha.
Yok abi.
Evet küçük.
Hmm.
He?
Güzel bir o saldı Serkan abi.
Aldım. Aa!
Yok bu sefer.
Oh, kalamaya.
Güzel. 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 Güzel.
E oğlum tamam.
Oo güzel.
Karşılık da veriyor. Oo.
Durmuyor da.
Aşkım kepçe buna gerek yok.
Sanki bir beş geliyor.
He?
Bir beş kilo geliyor.
İnşallah. Açan abla onlar şu an değil. yüz metre bırak. Lan!
Allah Allah hala geliyor.
Hala karşılık veriyor.
Tamam. Uuu.
Çok güzel.
Senin kamera çekiyor mu suyu?
Ç- suyu suyu mu çeksin? Seni çekiyor şu an.
Evet, ya da suyu çek istiyorum. Suyla beraber balığı çekmeni istiyorum sadece konuda.
Tamam.
Aynalama verdi mi?
Yok daha değil. Oy.
Oo, hala mücadele ediyor lan.
Abi. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Güzel güzel. Bitti bitti. dört kilo Laos.
Aynalama yaptı mı?
dört kilo Laos. Ne abi?
Aynalama yaptı.
Yok. Yok ya. Ha yaptı. O la...
Lagos mu şey mi? Mıstar mı?
Lagos gibi. Lagos Lagos. Hala mı ya? Hala mı gidiyor?
Hala burada bile direniyor ha. Oo.
Oo maşallah. Gel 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 gel.
Al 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 al.
Ah. Yine garantiye alak şimdi. Oy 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 oy. <laughs> Kafaya bak, kafaya bak. Of maşallah, of maşallah. Heh, of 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 maşallah. Tebrikler abi. Of of of. Hani telefonu? Biraz kaldırıp bırakacağım zaten.
Neyi bırakacağım?
Bu mücadelesini biraz şey yapsın.
Mıstar. Bir de normal ayaklarına bas da karnına alsın artık. Yiğidim.
Değil mi?
Bence öyle yap ha.
Sizinki gibi bir şey ya.
Tamam al artık. Önemli değil. Önemli olan almamız lazım. Çok güzel bir balık bu.
Hmm.
Ha? Şimdi savaşıyorsun artık.
Oo maşallah.
Ama ben dedim, ben bu şarkının naklatına demedim sana.
Aynen abi. Hayvan yakalandığını sonradan fark etti resmen. Ben sana taktım sandım.
Sen iyi dersin.
Abi şarkıyı kapatsana. Belki şey yapar, YouTube'a atarsak telif yemek. Tam da senin şarkıda oldu ama.
Alır alır alır.
Of maşallah.
Yaramadım ah güzel. Ben söyleyince telif hakkı oluyor mu?
Abi ona şarkıcı da telif atar, şirketi de atar.
Nasıl edelim kardeş? Nasıl edelim?
Gel.
Şarkı da mı söylemeyelim?
Oğlum gelmen lazım, gel.
Aynalama verdi mi?
Yeter.
Ben de alsam olur mu? Yavaş, sinirlenme. İkinci kere boş çıkarma. Yaramadım ah güzel. Aa, siktir, hafıza doldu ya. Benim, benim de hafıza doldu yine.
Yok ya, sizinki gibi güzel bir Lagos yakaladım. Geldi abi.
Aynalama daha görmedim.
Serkan abi ipe dikkat et. Geldi geldi.
Daha videodasın da aynalama yok. Geldi vallahi aynalama geliyor.
Geliyor. Parladı.
Muskar.
Oh.
Oo, çok güzel bir balık.
Muskar.
Köpek abi.
Köpek mi?
Yok yok, muskar muskar.
Muskar lan, ne köpeği?
Yes be! Yes be! İşte bu! İşte bu!
Gürkan bir şey çek.
Aga kepçeye sığmıyor.
<laughs> Ya buraya gelirken dedim abi muskar istiyorum dedim. İşte bu be! İşte bu! Wow. <laughs> Allah'ım Allah'ım.
Abi o ölmeyi unuttum.
<laughs> Yes! Yes be! İşte bu! <laughs> Abi böyle bir şey yok ya.
Helalim var.
Sabahtan beri var ya, bu dedim ki vuruş almadım abi. Şuna bak ya. Ulan ne?
Yani burada kaptanın payı yok mu yani?
Var tabi canım. <coughs> Oh.
Karı kaldırmaya çalıştım.
Oh. Kaldıracağım kaldıracağım. Arkadaşlar dün de bence bundan da büyüğünü kaçırmıştım. Videosunu ekleyeceğim. Niye? Kaçırır mı diğerlerini?
Bilmiyoruz ki. Olabilir.
Yok ya, var. Ben hissettim ya, vurdu.
Çok güzel, hiç bana fırsat vermedi ki.
Aldım. Aldım. Oo, çok güzel.
Bırak bırak gitsin, kalama ver.
Çok çok güzel.
Ver gitsin, kalama ver.
Çok güzel balık. Çok güzel balık. Bak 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 Serkan abi.
Kalama ver, kalama. Aman aldım.
Çok iyi.
Muskar olabilir bu.
Olabilir abi.
Fazla sıkma.
Yok, gevşettim.
Gitti bak, muskar bu, muskar. Çok büyük muskarlar bunlar.
Biraz sıkacağım.
Yok sıkma.
Tamam ya, çok az sıktım.
Muskar bunlar. Bak benimki daha gitti.
Tamam.
Sıkma.
Tamam, güzel. Güzel.
Al kalsın hadi. İn aşağıya. Normale gel. Hadi aşkım hadi normale gel.
Tamam abi. Güzel güzel, bayağı iyi, iri duruyor.
İki kere, iki kere muskar bunlar.
Hadi inşallah.
Ha, karnını al.
Pompalıyorum diyeceğim de yok.
Evet yukarı kaldırsar, kaldırsar.
İzin vermiyor abi.
Ya ikimiz de aynı andaydı. Benimki boşaldı. Gürkan mücadelede.
Arkadaşlar güzel bir balık.
Gürkan da beniz. Gürkan mücadelede, benimki iki kere boşaldı, o yüzden bakamadım. Mehmet.
<laughs> Yaprak döner. Oo. Gelirken Serkan abiyle dedik şöyle güzel bir tane muskar yakalayalım böyle kocaman. Bir on beşi var. Çok güzel oldu. Gerçekten.
Kaç on beşi ya? on beşi ben götümle kaldım.
Müte mütevazı olayım dedim ya. Abi. Tebrik ediyorum. Güzel bir rekor yaptırdın bana.
Yine bir trofe daha.
Yine Serkan abi yaptı şovunu. Evet. Kaptanımız Serkan Bey, günün yorumunu alabilir miyiz?
Eline sağlık. Çok güzel bir trofeydi.
Abi senin Laos da güzeldi bu arada.
Kısmette bugün iki balık varmış. İkisini de aldık.
Aynen. Dün iki tane, üç tane mi? Kaç tane kaçırdın?
Evet, dün ve bugün bayağı kaçırdık. Ama artık hakkımızı aldık yani.
Aynen öyle.
Eline koluna sağlık.
E ne demek abi, ben teşekkür ediyorum. Serkan abiye tekrardan huzurunuzda teşekkür ediyorum. Videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Hava bozacak. Daha mesafemiz var. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. beş kilo yakın bir Laos. Muskarı hala bilmiyoruz. Ölçüp tartıp söyleyeceğiz.